Merhaba arkadaşlar, Spor Toto otuz sekizinci hafta maçları ile karşınızdayız. Her hafta için öncelikle Avrupa maçlarını değerlendirdiğimiz videomuzu, daha sonra ise Süper Lig maçlarını değerlendirdiğimiz videomuzu paylaşıyorduk. Bu hafta oluşan yoğunluk sebebiyle tek video halinde sırasıyla tüm maçlara değineceğiz. Uzun ve detaylı yorum, değerlendirme olmayacak. Kısa bir şekilde tüm maçlara ilişkin tahminlerimizi dile getireceğiz. Şimdiden herkese bol şans. Spor Toto bültenimizi ilk maçımız olan Fenerbahçe Gaziantep maçı ile değerlendirmeye başlıyoruz. Fenerbahçe Gaziantep maçında Fenerbahçe bildiğimiz üzere şampiyonluk şansını kovalıyordu. Ancak Trabzonspor'un bu hafta galip gelmesiyle ve bundan sonra kalan dört haftada bir puana ihtiyacı olması sebebiyle artık şampiyonluk ihtimalinin bir nevi imkansız olduğunu, ancak ne olursa olsun Şampiyonlar Ligi'ne katılabilme açısından Fenerbahçe'nin kalan dört maçının çok önem arz ettiğini, hemen bir puan arkasında Konyaspor'un takip ettiğini unutmamak gerekiyor. O yüzden Fenerbahçe'nin beraberlik dahil hiçbir şekilde puan kaybı yaşamaya lüksü yok. Ben bu sebeple Fenerbahçe'nin Gaziantep karşısında, ki Gaziantep gerçekten artık son haftalarda çok kötü bir oyun sergiliyor. Buna da dayanaraktan Fenerbahçe'nin yine galip geleceğini düşünüyorum. Giresunspor Adana Demirspor maçında şöyle bir düşüncem var. Adana Demirspor hakkında çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum artık. Gerçekten ligin son haftalarında yani hep beklenenin tersinde bir sonuç skoru aldılar. Bu da artık yani bizi şaşırtmayan bir şey. Giresunspor ise iki üç haftadır gerçekten güzel oyun da oynuyor. Ki son zamanlarda zaten oynuyor. Ancak bunu bir türlü sonuca dökemiyordu. E, yalnız ben artık Adana Demirspor karşısında da Giresunspor'un hem evinde de olması sebebiyle hem de maçı alarak ya da buradan puan alaraktan e, düşmeme ihtimalini de garantileyeceğini e, düşünüyorum. Bu sebeple her ne kadar şu anda oynanma yüzdelerinde Adana Demirspor favori gibi görünse de ben Giresunspor seçeneğini değerlendirmenizi öneririm. Hatta bana sorarsanız e, maçı direkt Giresunspor galibiyeti olarak da geçebilirsiniz. Ben böyle değerlendirmeyi düşüneceğim. Kasımpaşa Başakşehir. İhtiyacı olan bir Başakşehir'i görüyoruz. Her ne kadar arkasındakine biraz daha puan farkını atmış olsa da Avrupa potasını garantilemek açısından önünde kalan maçlarda da puan almaya devam etmesi gereken bir Başakşehir'den bahsediyoruz. Ancak bir o kadar da ihtiyaca yakışmayacak şekilde güzel oyun oynamayan bir Başakşehir'le karşı karşıyayız. Diğer yanda ise hiçbir amacı olmayan ancak e, ligin ikinci yarısında oynadığı oyunla Antalyaspor'la birlikte herhalde tüm futbol severler için e, en çok sükse yaratan takımlardan biri olan Kasımpaşa söz konusu.
E, bu sebeple maçın aşırı derecede tehlikeli olabileceğini, Kasımpaşa'nın evinde çok iyi olacağını, Muleka'nın çok formda olduğunu söylemekte fayda var. Bu tarz maçlarda Başakşehir e, hata yapmaya çok müsait. Çünkü topla çok fazla oyalanıyorlar ve rakibi açamadıkları takdirde tamamen oyunu rakip yarı alana yıkıyorlar. Bunu da Beşiktaş yaptığında Muleka'nın nasıl bir ceza kestiğini görmüştük. Bu sebeple Başakşehir galibiyetinin yanında ben Kasımpaşa seçeneğinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak illaki bu maçı tek geçmeyi düşünenler olursa Kasımpaşa galibiyetiyle geçmek daha yararınıza olacaktır. Ancak en azından doksan dakika boyunca boşa terlememiş olursunuz. Konyaspor Fatih Karagümrük. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Fatih Karagümrük'ün herhangi bir amacı yok. Zaten geçen hafta oynadığı oyunda da Giresun karşısında çok kötüydü. Tüm takım yorgun, yani dökülen bir şekildeydi. Konyaspor ise e, ihtiyacı var. Hala Fenerbahçe'ye karşı takibini sürdürüyor. Özellikle Fenerbahçe'nin önümüzdeki hafta Beşiktaş'ta derbi maçı olduğunu düşününce Konyaspor'un bu hafta hata yapmak istemeyeceğini ve bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. Bu sebeple Konyaspor tercihini öneriyorum. Hatayspor Altay. Ee, bu maçla ilgili alakalı şunu diyeceğim. Yani Altay'ın artık çok bir şansı kalmadı. Düştü de diyebiliriz. İstedikleri kadar şanslarını zorlasınlar. Ee, ancak Hatayspor'un hocası Ömer Erdoğan'ın bu hafta bir açıklaması vardı. beş altı oyuncusunun oruçlu olduğundan, bu sebeple takım ritminin düştüğünden vesaire vesaire şeklinde bahsediyordu. Ee, bundan dolayı düşündüren bir maç maçtı. Ancak Hatayspor maçı bu defa saat sekiz buçuğa iftar saatinden sonra alındığı için oyuncular yine oruçlu olduğu zamanki gibi yorgun ve argın mı olurlar? Yoksa zaten oruçlarını açtıkları için daha mı hareketli olurlar? Bunu kestiremiyorum. Ancak en azından Ömer Erdoğan bu cümleleri kurduğu için bunun da tersinin mümkün olacağını göstermek adına e, evinde bir süredir de kötü olması sebebiyle Altay'a karşı ben galip geleceğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle bir sıfır e, seçeneği düşünülebilir. Maç belki berabere bitebilir bir bir gibi bir skorla. Ancak ben yine de Hatayspor'un galip gelmesinin daha muhtemel olduğunu düşünmekteyim. Trabzonspor, Antalyaspor şampiyonluğa giden bir Trabzonspor, stat full dolu. E, ikinci yarıda hemen hemen son yedi sekiz haftadır maç kaybetmeyen bir Antalyaspor. Daha ki bu hafta Kayserispor'la berabere kaldı.
Ee, bu sebeple çok farklı bir maç olacak. Nuri Şahin çelme takmak isteyecektir. En azından bir hafta daha geciktirmek, bu şekilde de manşetlere taşınmak isteyecektir. Ancak Trabzonspor'da taraftarını arkasına almışken kendi evinde şampiyonluğu ilan etmek isteyecek. E, bu sebeple çok karışık, e, çok duygu dolu bir maç olacağını düşünüyorum. Ancak e, bu duruma gelen, e, şampiyonluk kovalayan her takım böyle maçlarını evinde seyircisinin önünde kazanmıştır. Hem de farklı iki üç gol atarak kazanmıştır. Trabzonspor'un da böyle bir senaryoya e, imza atacağını düşünüyorum. E, ancak yine de olası durumlar için Antalyaspor'un dediğim gibi en azından yenilmeyelim vesaire falan kafasında olabileceğini düşünebilirsiniz. Ya da daha farklı senaryolar. E, bütçeniz yoksa Trabzonspor'u tek geçin, ancak bütçeniz var ise Antalyaspor galibiyetini de sürpriz olarak değerlendirmenizi öneririm ben. Alanyaspor, Yeni Malatyaspor çok fazla yoruma gerek yok. Avrupa şansını son ana kadar denemek isteyen Alanyaspor, küme düşmüş olan Malatyaspor, Alanyaspor galibiyetini öneriyorum. Kayserispor, Beşiktaş, Beşiktaş'ın olduğu maçlara artık çok fazla yorum yapmak ne kadar doğru olacaktır? Ne kadar yorumlayabiliriz ki havası yaratıyor. Yeni bir sistem deniyorlar, bir türlü olmuyor. Yeni hoca istediğini başaramıyor. Ancak er ya da geç Beşiktaş <clears throat> bir yerde galip gelecektir. Ben onun da bu hafta olacağını artık düşündüğümden, Kayserispor'un da çok iyi durumda olmaması sebebiyle yine Beşiktaş galibiyetini değerlendireceğim. Ama dediğim gibi kesinlikle Beşiktaş güven vermiyor. Farklı seçeneklere de yönelebilirsiniz. Galatasaray Sivasspor, Galatasaray her ne kadar geçen hafta Altay'ı da yenmiş olsa son sekiz yıllık bir istatistiğe de imza attılar. Maçın ikinci yarısını şut çekmeden tamamladılar. Ne yazık ki ligin son haftaları gelmesine bir amacı kalmamasına rağmen hala genç oyuncu tercihlerinden e, yana olmaktansa Gomis gibi yaşlı oyuncuları oynatarak performansı düşük bir halde bir maç çıkarıyor. Bunun da sebebini çözmek anlamsız. E, o yüzden karışık bir maç. Sivasspor yine toparlamaya başladı. Bence kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Göztepe Rizespor. Ee, Göztepe artık bildiğimiz üzere geçen hafta Gaziantep deplasmanında düşmeyi garantiledi. Rizespor'da belki son çırpınışını yapıyor olacak. Ee, bu sebeple farklı bir maç olacak. E, tabii bundan öncesinde zaten Giresunspor'un Adana Demirspor'la maçı var. Giresunspor'un oradan puan veyahut da puanlar alması halinde zaten Çaykur Rizespor düşmüş olacak. Ancak olası durumlar için ligimizde dört değil de üç takımın düşme muhabbeti yapıldığı için en azından Altay'ın önünde kalmak için hala şansını zorlayacağını, şansını deneyeceğini düşünüyorum ben. Ee, bu sebeple Rizespor galibiyetine de yakınım. Ancak Göztepe'de veda ederken belki bir taraftarlarına bunu göstermek ister. Yine de çok ihtimal olduğunu düşünmüyorum da ben Rizespor galibiyetinden yanayım. Ancak aksini düşünenler bir iki çifte şansı değerlendirebilirler. Ee, gelelim Avrupa maçlarına. Ee, biliyorsunuz ki İngiltere'de Liverpool ve Manchester City arasında bir şampiyonluk mücadelesi var. Puan farkı bir. Liverpool bu hafta Newcastle deplasmanında, Manchester City ise Leeds United deplasmanında. Ben iki takımın da rakipleri çok zor. Özellikle Newcastle son dört haftadır çok iyi durumda. Leeds United da son dört beş haftadır e, o kadar iyi sonuçlar aldı ki kendini düşme potasının birkaç puan yukarısına da attı. Buna devam da etmek isteyecekler. İki takım da özellikle e, rakiplerine çelme takıp şampiyonluktan e, etmeye çalışacaktır. Ancak Liverpool ve Manchester City şu anda tamamen odaklanmış durumda. E, ben iki takımın da hata yapacağını düşünmüyorum. Hata yapması burada muhtemel olan takımın da Manchester City olduğunu, o da olası bir durumda beraberlik seçeneğinin değerlendirilebileceği ihtimalindeyim. Bütçeniz varsa bu iki maçtan birinden böyle bir sürpriz arayabilirsiniz. Ancak ben ikisini de tek geçeceğim. İngiltere'deki diğer bir maçımız Tottenham Leicester City arasında Spor Toto'nun on üçüncü maçı. Ee, Leicester City'nin çok bir amacı olduğunu ben düşünmüyorum. Eksik maçları var, onları kazanması halinde belki bir kıpırdama falan filan. Ancak takımda henüz bir hareketlilik yok. Tottenham ise evinde oynuyor. İki haftadır puan kaybediyorlar. <clears throat> Arsenal'la birlikte Şampiyonlar Ligi'ne katılma mücadelesi veriyorlar. Ben Tottenham'ın galip geleceğini e, ve şansını devam ettireceğini düşünüyorum. Gelelim bültenin on dördüncü maçına. Strasbourg'la Paris Saint-Germain arasında. Paris Saint-Germain geçen hafta olduğu gibi yine birçok bahis severi e, yatırmayı başardı. Bunu e, Spor Toto'ya yazıldıkları her hafta nasıl oluyorsa bir şekilde beceriyorlar. E, bu sebeple rakipleri de Strasbourg'da şu anda çok kötü bir durumda olmadı. Sıralaması da bir nevi iyi olduğu için <clears throat> ve Paris'in geçen hafta çok fazla taraftardan tepki alması sebebiyle de her ne kadar Paris galibiyeti muhtemel görünse de ben bir iki seçeneğinde değerlendirilmesinden yanayım. Spor Toto'nun on beşinci ve son maçı Atletik Bilbao Atletico Madrid arasında oynanacak.
İki takımın da <clears throat> ihtiyacı var. Ancak Atletico Madrid'in daha çok ihtiyacı var. Çünkü aksi bir durumda Şampiyonlar Ligi potasını kaybedecektir. Ee, galip geleceğini düşünüyorum. Ee, ancak bu biraz zor olabilir Atletico'nun son zamanlardaki inişli çıkışlı grafiği sebebiyle. Bu sebeple bütçeniz varsa Atletico maçında sıfır iki değerlendirebilirsiniz. Ancak Atletico galip gelecektir diye düşünüyorum ben. E, tüm maçlara ilişkin yorumlamalarımız e, bu kadardı arkadaşlar.